Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir World of Tanks videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün kendim olacağım. Ya kendim olacağım. Evet. Kendim olacağım. Neyse tamam. Çok şeyli görünüyorum ne? Ya yapamıyorum. Ben nedense olmuyor öyle. Şimdi arkadaşlar bak doğru söylüyorum. Şu an her şey doğru. Babaannem dediydi ki bana fotoğrafını çekti. Facebook at dediydi bir yere. Ben de dedim ki çek yok ki çekeyim. Ho. <laughs> Ama hakikaten böyle yapıyorum. Ben böyle biriyim. Vallahi. Bir Bahadır görseniz Bahadır bir espriler yapıyor. Onun da bir arkadaşı var. Aslında Bahadır öğretti zaten arkadaşına. Her kelime <coughs> özür dilerim. Her kelimede bir şey yapıyor. Neydi, espri yapıyor arkadaşlar. Neydi, onu da Bahadır öğretti. Artık Bahadır bıraktı, o kadar çok yapmıyor da. Tabi ama onun arkadaşı başladı bu sefer çok yapmaya. Ben şimdi şuna tek atarım. BDG1 var ya. <gasps> Sıyırdı be. Neyse. Dur dur şimdi çıkmayayım bana vurarsa. Oha vurdu. Pislik. Allah. Oha. Çık çık kaç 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 kaç. Lan leopard sen saldırman gerek. Ne yapıyorsun orada? Deleme manyak. Nasıl deleceksin onu? Ya delemedi. Ya neyse. Lan yazı yok diyor. Ya çık lan şuradan. Ama çık şuradan. Ben o kahveyi bir alacağım ama. Kafayı taktım ben. Bak bak nasıl da vuruyor bak. Lan ne vuruyorsun? Allah'ım. Vurma beni. O nasıl bir takım? Vurma bebek vurma. Vurma bak. Seni döverim, vurma.
Kaç, Allah ekber, öldüm. Ne yapayım ben? Neyse. Acaba onunla mı oynasak? Yok, bununla oynamayak. Bununla oynayak. Ben onunla oynayamıyorum çünkü. Dur. Şuradan şeylerimizi alalım. Hatta dur. Daha çok hızlı gidelim. Şunu satak. Bunu alak. Bunu alak. Heh. Daha çok hızlı gidelim. <laughs> Zaten hızlıyız. Daha çok hızlı. Ha, ben de birinci olmam gerek. Neyse, ben de birinci. Art yazmasa ben de birinciyim. Hadi bu maçı alırız. Tabii alacağız maçı. Vuracağız, kıracağız. Bu maçı da alacağız. Zıbıt çıktı, zıbıttı çıktı. Geri kalanı bilmiyorum. <laughs> Tabii yürüyor. Yürümüyor. Sürüyor. Ho. Neyse. Bak bak kamuflajına bak. Ben de onu yaparım canım. Lan yürümüyor ya. Basıyorum basıyorum, gitmiyor. Git lan. Sen git şuradan. Ay ben şuna vuracaktım. Keşke sıkabilse. Hadi lan sık bana diyorsun. Ya yürüsene. Sen mal mısın? Allahu Ekber ve lillah. Hızlı ve öfkeli sahnesi. Aa, adama yanlışlıkla vurdum. Neyse boş ver. Saldır gitsin. Lan ne vuruyorsun mal? Seni öldüreceğim oğlum. Beklese. Lan lan yanlışlıkla. Bana ne, ben de sıkarım oraya. İşte ben de çarparım. Ne olacak ya? Hayır. Ne güzel vurduydum. Neyse bakalım, dur. Diğerleri ne yapıyor? Bu mal da öyle oturuyor. Çünkü oturak. Ho. Neyse. <laughs> Çıkak.
Ho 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 ho. Neyse. KV2 gelmiş. KV2 ile oynayınca güzel oluyor. Direkt para 26.000 falan geliyor ya. Bu arada bu streç çarkı arkadaşlar. Yani şimdi şey yapmayayım. Reklam vermeyeyim. Alamayanlar da var. O yüzden. Ben zaten şeydi. Ben zorlatıp da aldım. Yoksa ben de alamıyorum. Neyse. He, ben oradan gitmek istemiyorum. Yine öleceğim. Git lan sen. Allah Allah. Ben neyse buradan gidelim. Boş buradan gitmeyelim. Yürü gayrı. Yanlışlıkla videolarda şöyle yapmışım. Böyle böyle. Ama yanlışlıkla hakikaten. Bilerek yapmıyorum. Ay yine aynı. Elim yanlışlıkla değiyor bazen. Yani yanlışlıkla değil, böyle böyle yapıyor. Orada adam var da şey görünmüyor. Bak şu an biri bana bakıyor ama ben onu görmüyorum. Pislik. Yanıyor. Tabi söndüreceğim ma. Allah. Ne sıkıyor? Oho. Aa, delemedim ma. Tabi hızlı gidelim şuna bari. Yani kim sıkıyor ya? Görünmüyor da. Bak adam görünmüyor. Sıkıyor adam bak görünmüyor. Neyse. Yine çık. Ya bu ne ya? Güzel bir maçta gelmiyor ki. Bununla oynayalım. Zaten bu kaldı sadece. Dur dur. Şunu şey yapayım da hate alayım. Size. Video olarak. 3 tane sadece. Vallahi 3 tane. 3 tane mermiyle savaşa gidiyor. Videonun başlığı bu olacak. 3 mermiyle hayatta kalma challenge. Evet. World of Tanks 3 mermiyle hayatta kalma C A Ç H A L L A C H tam challenge. Evet öyle oluyor. Bir de hate de gidiyor savaşa. Param çok gidecek ama olsun. Challenge bu çünkü. Tabi yürü yok. O adamın şeyine bak. Çok güzel. Bizde var mıydı ki? Açmadık biz. Açsaydık biz de. Neyse. Yürüme sürülür. Ho, yine aynı espri.
Oo, ezik hızlı gidemiyor ezik. <laughs> Kendi neyse. Ama şu an şu adam şey kamuflajı güzelmiş. O değil. Şu evet yılanlı olan. Bu arada herkes buradan gidiyor. Herhalde yok. Bazılar gitmiyor ama çok az kişi gitmiyor. Ne diyorsun lan, ben heyetliyim. Ya önüme ne geçiyor? Mi? Oha. Delemedim de. Lan bana nasıl sıkıyorsun sen? Bana ne? Yuh lan. Delemiyorum. Mermim bitti kanka. Evet. Recep İvedik bana ne sıkıyor? At kafası seni. At. Aa, da beni delemedi ezik. Neyse kaç gitsin. Top yok. Ateş edilemiyor. Mermi bitti çünkü. Tabi. Mermi bitmesi çünkü mermi bitmesinden oluşuyor. Evet. Evet, şuna girip çarpacağım maalesef. Evet. Kendim öldüm. Neyse. KV2 ile bir maç daha yapak sonra bitirek. Aa, bu ne? Ses çıkartıyor. Tabii çünkü şey çıkmış. Neyse tamam ama boşver. Şunda bir tane daha oynayalım. Bu arada her şey tamam bunun da. Bu arada arkadaşlar like atın. Sizden 10 beğeni. 10 tane beğeni istiyorum. 10 like. Evet 10. Bakın 10 like. Çok zor değil. 10 like. 10. 10. 10 yani. 10 like. Like. Like değil like. Hatta like de değil. 10 like de değil. Like. Evet. Beni ittir lan. Acaba sıkılabilir mi? Yok yok yok. Beni ittirmişsin, sana öyle yapayım ya. Seni sıkıştırırım. Beni hiç kimse ittiremez ki. Bir tek arkadan ittirirlerse yani. O da az bir şey hızlanır. Ben yerimde durursam yoksa beni ittiremezler. Çünkü çok ağır tank bu.
Aha, gitmedi. Delip gitmiyormuş o. Ben nereden bileyim. Boş yere sıktım. Sıkamadım. Neyse. 10 saniye şurada bekleyek. Öyle sıkacağım çünkü. Adamlar spotlayın beyler ya. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Spotlayın da ben de öldüreyim işte, güzel değil. İmdat diyek, sonra da saldır diyek, evet. Oo, adam öldürdü. Es seni. Es, nasıl bir essin sen? Tam da yerinde durmuş ki bizim adam göremiyor. Ama bas gitsin ya. O öldü. <laughs> Neyse. Biz de ölecek şimdi. <laughs> Boş yere güldüm ben. Niye adamlar göremiyor? Gel lan hadi. Gel lan hadi. Ya bu ne? İki tane arda arda ölmüş, vuramıyorum. Lütfen spotlan. Hadi. Hadi. Seni döveceğim. Bekle. Çık bir tane daha. Evet. Vurduk. Sonunda. Ben başardım. Ben bir dedim yalnız. Şu an ben sadece öleceğim de neyse. Oraya doğru sıkacağım. Gelme lan. Gelme çünkü ben buraya sıkıyorum. Gelme. Heh. Gelmiyor, tamam. 1 0. Ya ne sıkıyorsun ya? Ya bu ne ya? Arkadaki pislik sıkınca ben bir şey yapamadım. Arkadaki mal. Hı. Neyse bakalım. Birileri var mı ona bakalım da bir de. Şu varmış. Acaba inşa sıkabilirler mi? Neyse. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dilerim ve bay bay.